Efendim yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sanhok'tayız, bootcamp'e gidiyoruz.
Adam post diyor oyunda.
Ne?
Ben şuraya pusuyum. Yemeğimi yiyip geleyim.
Sen aynen karnını doyur, sen öyle gel.
<laughs>
Ya çocuk.
Bak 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 bir de.
Ananı satayım. Havada vurdum adamı.
Uğur sen ne yapıyorsun orada lan? Lan oğlum dur geliyorum lan. Kayıtlarım nerede değil mi?
Abi asıl siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Ben loot yapmaya indim. İtirazın mı var dostum?
İtirazım var.
Adam var yanımda.
Yok, bir şey vardı lan. Buradan geçmek çok sakat ama.
Adam var yanımda.
Hı! Hık! Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir
Erdem.
Hı.
başka.
Adam var lan yanımda.
Erdemciğim lütfen kulaklığı uzaklaştır.
Benim mi? Lan uzak.
Ben de
Lan oğlum kulağım patlayacak lan.
Marked a location.
Bayılttım Emre.
İçeridekini mi?
Hı hı. Dalabilirsin. Helal. Burada adam var.
Tam nasıl bir şey oldu? Adam pusuyordu orada değil mi?
Sana bakıyordu. Seni kesiyordu oradan.
Ben de onu kestim.
İkiye.
Ağzım kulaklarıma dolanır.
Abi ağzım hep yere ya. Adam var.
Bir de nerede?
Bir ses aldım sonra gitti ses. Sağ yukarıdan şuradan aldım sanki.
Marked a location.
İşaret ver.
Marked a location.
Ama uçan sesini de duyamıyorum şu an.
Burada bir seviye 3 kask daha var.
Marked a location.
Kask diyemedim.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Erdem burada.
Adam var üstümde.
Seviye 3 kask.
Allah scope açamadım.
Helal.
Bunun arkadaşı yok mu acaba? O ne lan?
Ne oldu siz şimdi bootcamp'ten tam mı yapacaksınız?
Abi bitmedi uçaklar ya.
Al kompu.
Nerede komp? Allah razı. Hadi gidelim. 4x attım. Önümde adam var.
İşaretle.
Ben çalacağım. Çalamadım. Emre. Aha önümüzde işte.
Öbürleri nerede?
Marked a location.
Bu arkamız var. Arkamız var.
Hoppa sıyırdı.
Üstümüz.
Abi ben çok açıktayım.
Vur.
Şu tepeden oynayalım mı?
Watch out!
Arada kalacağız. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen buraya gelsene buraya.
Abi adamlar önümde ya.
Arkamız da var. Bunlar şimdi darlar bizi arkadan. Adam o mu lan? Göstermiyor ki.
Nereden bakıyorsun?
Nereden sıktığını da tam göremedim.
Kask yelek 3. Tek yemem. Şöyle bir açık göstereyim.
Göstermiyorlar. Taraftakiler ne durumda?
Lan telefon düştü abi.
Ya Erdem boğazında kalsın diyeceğim. Günah bana ya. Şu adamlara baksak ya.
Ha gördüm adamı.
Marked a location.
Silah bir şey toplayıp geleyim.
Bir tane.
Arkaya ağaca kaçtı.
Marked a location.
Solumuz var bir de ya.
Aynen soldan.
Emre bence ya oğlum gitsek ya biz şunlara. Hadi gelen geliyor gelsin hadi.
Şimdi silah var mı orada?
Bana bak bana. Şu mikrofonu dışarı koy da öyle konuş. Kapının önüne koy mikrofonu.
Dışarıda.
<laughs>
Aldım adamı. Yukarıdakini aldım Uğur. Yalnız deminden o kadar sıktı bana denedi. Sonra yarıda bıraktı. Niye öyle bir şey yaptı ben anlamadım. Adamı gördüm.
Ya Erdem.
Ha.
Abi sesin vallahi çok geliyor ya.
Allah Allah. Ses, mikrofon. Şimdi nasıl kanka?
Ne?
Şimdi iyi mi?
Değil abi, çok geliyor sesin.
Lan hala mı geliyor? Ses, mikrofon, mikrofon. Şimdi?
İyi iyi.
İyi mi şimdi?
Hı hı. Adam burada herhalde.
Marked a location.
Erdem şu sol üstte alsak ya.
Marked a location.
Buraya gel. Buradan da alırsın. Yalnız oranın üstü de dolu olabilir ha. Uğur sen şey yapma, açık verme.
Oğlum benim yanım dolu lan.
Sen açık verme işte bak. Biz gidelim onu bir alalım. Oğlum bir bize de bırak ya.
Abi sakin yok oyunu. Artık sakin oynamak yok. Yok bitti o devir yok.
Uğur'un sonunu ben görebiliyorum.
Lan aldınız mı?
Abi hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Hayırlı bir yerde ölmez.
Dün vallahi Berkan'la bir oynadık ki. Erdem'e sor. <laughs>
Lan ben çok değişik oynadım ya.
Ne oldu benim mi?
Ya sen bu garibidin zaten dün.
Hı? Geliyor bomba.
Oo, 556 kaynıyorum.
Ah patlar yalnız valla.
Abi Red Dot'un hassasiyeti mükemmel oldu ya.
Neyin?
Red Dot'un.
Red Dot ne lan?
Aaaa! <laughs> Kaçtım. Nereden sıktı o bana?
Selleyi bir görsem onu.
Emin ol ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bak sıktı bıraktı. Bir daha yok. Açıktayım, vur hadi beni. Heh. Hadi vur, açıktayım ha. <laughs> Aha gördüm.
Marked a location.
Sola aşağı indi. Bu tarafa doğru.
Marked a location.
Bak tam oradan arkadan sıkıyorlar. Ne yap? Tepeye alalım mı istersiniz?
Marked a location.
Sağ tarafımıza doğru bir gitsek ya.
Şuraya mı?
Marked a location.
Kim aldı lan?
Arkadaşı gitti yanına.
Hadi gelin lan, neredesiniz?
Erdem bomban var mı?
Yok kanka.
Kanka bekle.
Bomba atacağım. Yaklaşmayın.
Bitti mi ikisi de?
Bu tarafta var biri herhalde ya.
Hayır.
Benimki gelmedi. Şu an çektiniz, tamam. Öteki adam nerede?
Onu ben aldım da diğeri nerede?
Bunun başka...
Direkt bayılı.
Oğlum bunların iki kişi daha var en az. Ağzına sıçayım, yerde yatıyor mu?
Lan o nasıl
Bir kişi daha var. Yerde yatan bir kişi daha var Uğur. Nasıl döndüm lan? Aklım çıktı.
Vallahi billahi alan geldi.
Yerde bir kişi daha yatıyor bu arada ha.
Lan oğlum bu sesiniz niye artıyor sizin birden ya? Erdem gelsene.
Geliyorum kanka, M24 buldum da onu aldım.
Adamı gördüm galiba.
Nerede?
Ha, loot 5 çantaymış, tamam.
Alana gidelim gelin.
Marked a location.
Parladı da.
Bootcamp dolu dur.
Aklım çıkıyor şöyle. Tövbe estağfurullah ya. Lafın sesi sonda.
Abi bir de sizin sesiniz arada boostlanıyor, patlıyor sesiniz, aklım
Adam şurada.
Marked a location.
çıkıyor ya.
Adam oraya girdi. Bunların arkadaşı galiba.
Ben de gördüm sanki kapıdan. Dur lan, lan dur lan.
Bizi kesiyor.
Sola geçti.
Marked a location.
Açık vermek de.
Lan ne vurduk Emre lan. Abo. Abi Beril çok güzel alan geliyor. Loot'u bırakın alana alana.
Bana lazım.
Loot'u bırakın loot'u. Alan çok küçülmüş, vurar bu alan.
Tepede adam var. Tepede adam var.
Ne tarafta?
Tepe
Hangi tepe?
Marked a
Aa önümde.
şurada.
location.
Gördüm. Beraber oynayalım gelin. Geldiniz mi?
Geliyoruz.
Abi o kadar karanlık ki.
Ben de benim telefon ekranı kısık sandım ya.
Yattı mı acaba o ya?
Yerde yatıyorlar abi. Dur. Dur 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 dur. Hiç risk atma.
Alana girmemiz lazım. Bombayı kim attı?
Yunus attı ya.
Ben attım ben. Bir kalksınlar diye attım.
Helal lan. Helal lan çocuk.
Öldü mü direkt?
7.62.
Öldü mü direkt?
Heh, başka bir şey istemiyorum.
Hı hı. Direkt öldü.
Oğlum burada yanaşamıyorum bile.
Allah.
O.
Oo MS.
Sağdan adam sıktı karşıdan.
Marked a location.
Yok canım, Beril'le de oraya tutturamam ki. <laughs> Nerede o? Ya Emre'ye ayarları sordum.
Çok bir SS yedi.
Sonra yapmayı unuttum Emre sana sorduğum ayarı.
Çok bir SS yedi.
Oo alan onlara verdi ya.
Marked a location.
Abi alan bakayım. Alan onlarda mı acaba? Alan onlarda da değil.
Alana gel, alan 30 saniye alan.
Onlar da sudan geçecek. Gelin gelin.
Alan 30 saniye.
Erdem.
Alan 30 saniye alan.
Erdem. Ben alabiliyor muyum? Nereden görüyorsun ya? Abi geri de çekildim. Solda araba var. Erdem.
Köprüden araba geçiyor. Yukarıdan bana sıktılar. Demek ki benim geçtiğim taraftan. Haberiniz olsun.
Nereden sıkıyorum be?
Yok abi millet yatıyor.
Neyse Uğur.
Yatışta millet.
Şu hassasiyeti bir dakika ayarlayayım ya.
Abi çok kötü kaldım.
La ilahe illallah.
Tüh ya. Anam as oldum. Hadi selamun aleyküm.
<laughs> Vallahi billahi.
17.
Efendim videomuz hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şu an elimizdeki imkanlar kısıtlı olduğu için fazla kaliteli videolar çekemiyoruz ama ileride daha güzel sistemler topladığımız zaman daha güzel içerikler üretmeye çalışacağız size. Evet efendim, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.